Merhaba dostlar. Rüyada zencefil görmek ne demektir? Rüyada zencefil görmek keder ve sıkıntıyla tabir olunur. İbn Şirin'e göre rüyasında zencefil yediğini gören e, hastaysa iyileşir, sağlığına kavuşur diye tabir eder. Zencefil elde edilmesi zor ama büyük bir kısmettir. Zencefil sattığını veya birisine verdiğini görmek kederden ve sıkıntıdan kurtulmak anlamlarına gelir kardeşlerim. Rüyada toz zencefil gören kişi dünyanın güzel işleriyle gururlanır diye tabir edilir. Zencefil almak iyi ve hayırlıdır. Rüyada zencefil, bazı kaynaklar işte sıkıntı dediğim böyle üzüntü ve kedere işaret olduğunu söylerler. Bazı kaynaklarda zencefil yediğini görmek sağlık, afiyet ve sıhhat e, anlamına kardeşlerim geldiğini ifade ederler. Rüyada zencefil sattığını veya birine verdiğini görmek keder ve üzüntüden kurtulmak manasına gelir. Bir kimsenin rüyasında taze zencefil görmesi hayır ve menfaate delalet eder. Rüyada görülen zencefil kimi tabircilere göre üzüntü ve kedere, zarara, düşmanlığa, biriyle ağız kavgası yapmaya, mal ve itibar kaybına işarettir. Rüyada zencefil yemek hastanın iyileşeceğine, sıkıntısı olanın refaha çıkacağına işarettir hocam. Zencefil satmak, üzüntüden, kederden halas olmak, kurtulmak, beri olmak anlamına gelir. İnsanlara zencefil dağıttığını görmek biraz böyle, hani nasıl derler, efkar dağıtmaya işarettir. Zencefil ile ayeti kerime, hadisi şerif veya din dünya işleri için yararlı bir şeyler yazdığını görmek hayır işlemeye, iyilik ve esenliğe işaret kabul edilir. Rüyada zencefil istemek, komşudan böyle taze zencefil istediğini görmek, işlerde çaba göstermek gerektiğine ve çalışmanın önemine işaret eder. Rüyasında birinden zencefil istediğini gören kişinin isteklerini elde edebilmesi için çalışması gerektiğine, başarıya ulaşmak ve rahata kavuşmak için mücadele yaptığı takdirde güzel sonuçlar alacağına işaret eder. Rüyada zencefil kaynatmak kardeşlerim, kaynar suda zencefil demlemek iş hayatında ve çevrede başarıyı ifade eder.
Mesela çaydanlıkta zencefil yaptığını görmek yepyeni beklenti ve umut diye efendim e, tabir edilir kardeşler. Rüyada zencefil demlenmesi sıkıntı, sorunların bitmesi, sağlık ve huzurun düzelmesi anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin sağlıklı, huzurlu, mutlu ve güzel günlere kavuşacağına işaret eder. <clears throat> Rüyada zencefil suyu görmek nedir? E, nasıl tabir edilir? Zencefil suyu. Onu da sizlerle paylaşayım. Rüyasında kaynatılan zencefil suyunun temiz ve berrak olduğunu görmek, rüya sahibi kimsenin bir mirasa, bolluğa ereceğine işaret eder. Rüyasında bardak içinde görülen zencefil suyu yine bolluk ve mutluluk işareti olarak yorumlanmaktadır. Rüyada zencefil kokladığını görmek, kardeşlerim, güzel işler yapılacağına, makam ve mevki sahibi olacağına, yaşanabilecek sorunların üstesinden gelineceğine işaret eder. Bazı tabircilere göre rüyada zencefil koklamak sorunların kısa zaman içinde sona ereceğine ve başarılı bir iş hayatı geçirileceğine işaret sayılmaktadır. Rüyada zencefil görmek, rüyayı gören kişinin hayallerine, amaçlarına, isteklerine, arzularına giden yolda yılmadığı ve vazgeçmediği takdirde mutlak bir başarı ve zafer elde edeceği anlamına gelir kardeşlerim. Rüya sahibinin emek vermeden, ter dökmeden, nefes tüketmeden, kafa yormadan bir yerlere gelemeyeceğine ve hiçbir şey sahibi olamayacağına işaret eder. Ve çalışmanın, inanmanın önemini kardeşlerim gösterir. Rüyada zencefil almak kardeşlerim neye işaret eder? Rüyayı gören kişinin başarılarının önüne çıkacak ve yolunu tıkayacak bir takım aksiliklerle, kötülüklerle, melanetlerle ve musibetli olaylarla karşılaşacağına, umutlarını kaybedeceğine, özgüveninin ve cesaretinin kırılacağına, bütün bunların da geri adım atmasına neden olacağına tabir edilir kardeşlerim. Rüyada zencefil ağacı görmek, rüyayı gören kişinin çalışması, azmetmesi ve inanması durumunda yüce ve ulvi bir kişi konumuna geleceğine, hikmetli ve alim insanlar arasında yer alacağına, hidayete ereceğine, herkesin sevdiği, güvendiği, itibar ettiği ve kendisine sığındığı kimse olacağına delalet eder kardeşlerim. Rüyada taze zencefil görmek, rüyayı gören kişinin kazanç ve kar elde etmek için varını yoğunu ortaya koyması gerektiğine, kolay ve kısa yoldan hiçbir şey sahibi olamayacağına, tabiri caizse hani emeksiz yemek olmayacağına işaret eder. Yükselmenin, ilerlemenin, kalkınmanın öyle basit olmadığına, rüya sahibinin biraz emek etmesi, cehdetmesi gerektiğine efendim çağrışım yapar bu rüya. Zencefil suyu görmek rüyada kardeşlerim o hayra yorulur ve rüyayı gören kişinin şifaya kavuşacağını, dertlerinin <clears throat> dermanını bulacağını, bu sayede kendisini daha iyi, daha dinamik, daha enerjik, daha hafiflemiş hissedeceğine işaret eder. Zencefil yediğini görmek yeni girişimler ve atılımlarda bulunacağına ve bu oluşumun kendisini beklemediği ve ummadığı kadar zorlayacağına, sıkıntıya düşüreceğine ve bazen geri adım atma aşamasına getireceğine tabir edilir kardeşlerim. Rüya sahibi bu yolda mücadeleyi bırakmadığı takdirde istediğini elde edecek demektir. Allahu Teala hayırlara çıkarsın. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah'ım rüyalarınızı da hayırlı eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.